Evet, kıymetli basın mensuplarımız, bugün sabah 6 sularında Sandıklı ilçesi Başağaç köyü mevkiinde bir trafik kazası gerçekleşti. Ege Seyahat otobüs firmasıyla bir kamyonun çarpışması sonucunda. Şu an biz de hastanemizde, devlet hastanemizde hastalarımızı ziyaret ettik. Maalesef bir can kaybımız var. Bir can kaybı dışında Sandıklı Devlet Hastanesi'nde bulunan tedavileri tamamlanan 4 hastamız taburcu edilmiş durumda. Burada yine AFSÜ'ye, Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitemize nakli gerçekleşen hastalarımız 4 tane. Onların da ikisi inşallah birazdan biz onları da ziyaret edeceğiz. Taburcu edilmeyi bekliyorlar. Diğer ikisi de gözlem amaçlı tedavileri devam edecek hastanede bir süre daha. Yine devlet hastanemizde de şu anda 5'i taburcu edilmiş 8 hastamız var. Bir tanesi göğüs cerrahisinde. Onun durumu ağır gibiydi ama arkadaşlardan aldığım bilgiye göre şu anda daha stabil durumda. Allah'a şükür yeni bir can kaybımız olmayacak gibi görünüyor. Umuyoruz doktorlarımızdan aldığımız bilgiye göre bu şekilde. Ancak tabii acı bir trafik kazası gerçekleşmiş oldu. Burada kamyon sürücümüzün tali yoldan ana yola çıkarken ki kontrolsüz yola çıkışı ile ilgili bir durum söz konusu gibi görünüyor. Tabii soruşturma şu an devam ediyor bildiğiniz gibi. Ben tüm hemşerilerimize, tüm yolcularımıza geçmiş olsun diliyorum. Tekrar hayatını kaybeden otobüsümüzün ikinci şoförüne de ailesine, sevenlerine de başsağlığı diliyorum. Konuyla ilgili soruşturma devam ediyor. Tüm hastalarımıza da acil şifalar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Gözaltı var mı efendim olayla ilgili?
Onunla ilgili inşallah detaylı açıklamaları daha sonra size bilgisini verelim. Ama tabii burada hatası olan şoförümüz alkollü gibi bir bilgimiz var elimizde kamyon şoförümüzle ilgili. Onunla da ilgili mutlaka adli işlemler devam ediyor. Sonuçlanınca bizler sizle daha detaylı açıklamaları da paylaşalım. Teşekkür ediyoruz.